Gelin size borderline'dan bahsedeyim. <clears throat> Seninle ben konuşmaya başladım diyelim ki. Genel anlamda sosyal medyadan arkadaşlar görürüz borderline'ı. O yüzden deniliyor ki arkadaşlar sosyal medyadan sağlıklı insanlar sizinle konuşmayacak. Hiçbir sağlıklı insanı sosyal medyadan sevgili bulurken göremezsiniz. Nerede dürtüsel insan varsa orada sosyal medyadan tanışan insan vardır. Bunu uzmanlar söylüyor. Artık bunu hepimizin bir beynine artık kazıması lazım. Yanlış yerde düzgün insanı aramayalım. <laughs> Ay arkadaşlar bir dakika. Tekrar söylüyorum. Narsist, borderline, antisosyal, sosyopat, psikopat, bipolar, şizofreni. Ya hangi birini sayayım? Normal bir insan, bakın normal, gerçekten normal bir insan asla sosyal medyadan kimseyle olmaz. Diğer konuya geçelim. Uzmanlar bunu diyor, ben demiyorum. Diğer konuya geçtim. Seninle konuşuyor. Fakat sen onu eleştir. Ya hiçbir şey demiyorsun. Sen A bile de sen borderline deliriyor. Öfke problemi var borderline'da. Seni aşağılıyor. Bakın borderline'da diyorum yine ama bunu normal hayatta değil. Tamam, normal hayatta da öfkelenebilir. Mesela otobüste bir atıyorum düğmeye kolun orada duruyor. Düğmenin orada. Sinir olur. Yani öyle böyle öfkelenmez. Bazı takıntıları vardır. Öyle böyle değil. Bir tarafı melektir, bir tarafı şeytandır. Fakat 28 yaşında falan başlıyor bu. Bakın ondan öncesinde ben görmedim. Antisosyal narsistlik çok daha ön plana çıkıyor plana. Ondan sonra bir kere bunu bilmeniz lazım. 2. Reddettiğin anda, terk ettiğin anda terk edemezsin. Onu asla terk edemezsin. Narsist de aynı şekilde. Niye biliyor musun? Sen kim boksun ki, affedersin, onlara göre terk ediyorsun. Ben terk ederim. Sen asla. İhtimal yok. Sen terk edeceğini anladığında ben seni terk ederim. Bitmiştir konu. Yani tabii bir yandan da borderline terk edilme korkusuyla yedekleri olur. Patoloji ilerlemişse yedeği olur.
Yani daha doğrusu şöyle, terk edileceğini anladığında yedekleme yapar. Çünkü ölüm acısı hissettirir ona. Nasıl olsa beni aldatacak diye de aldatır. Ya nasıl olsa her erkek aldatıyor diye de aldatacaktır. Tamam mı? Bu arada en yakınım borderline. Bana anlattı bunları. Arkadaşlar, kıskançlık saniyede başlar. Aynen şöyle yapar. Bak, ben sinir oluyorum bu erkeklerin der yani. İşte oraya buraya gitmesine. Ondan sonra benimle olan başını kaldıramaz. Benimle olan dışarı çıkamaz. Bu erkekler çok sapık der, küfreder. Yapmadığını bırakmaz yani bu konuda. Fakat niye bunları yapıyor? Terk edilme korkusu olduğu için. Ve çok kıskançlıkları var. Ama bu sevmediği için mi? Değil. Borderline <laughs> çok hızlı aşık oluyor. Sana hissettiği duygu çok çok fazla. Ama diyelim ki pek bir şey hissetmiyor daha. Hani bazılarına çok bir şey hissediyor, bazıları. Diyelim ki tam böyle %5 falan. Hani mantığa girdi diyelim ki seninle olmak için. Hadi artık evleneyim gibi. Bu sefer bile kıskançlık yapıyor. Hiçbir şey hissetmese bile. Bunu da unutmayalım. <laughs> Geliyorum. Borderline normal hiç kimse için intihar etmez. Bunu söylemeye de bilir. Bazı borderline'ler intihar edeceğim demez. Bazıları etmez ama düşünür. Çünkü ölüm acısı çeker terk edildiğinde. Antisosyalle ilişkileri çok farklı. Ben genel bahsedeyim. Sonra borderline çok hızlı cinsellik konusuna girer. Çünkü gerçekten çok isteklidir. Yani normal insanlardan çok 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 bipolar gibi. Ve diyelim ki o dönemde isteksiz. Gerçi istekten bunu yapar arkadaşlar. Konuya hızlıca girer. Ama işte genelde girse de o istek olsa da cinsellikten zevk almaz. Ama yaşar ve sınırsızdır. Çünkü arkadaşlar yeter ki karşımdaki beni bırakmasın, sahip yani başka kadına gitmesin diye elinden geleni yapar o konuda. Hani nasıl diyeyim, elinden geleni derken tabii çok iyi değiller bence de.
Zevk alıyormuş gibi yapar almasa da. Fakat ilişki oturduğunda zevk almaya başlar. Çünkü güven oluşuyor ya, artık elde etme olayı yok beyninde. Odaklanabiliyor. Okey? Öyle. Aşağılamalar, küfürler, alaycılık, birçok şey görürsünüz. Dediğimiz gibi terapi oluyorlar mı? Zaten bu insanların bir tarafı ondan sonra ne oluyor peki? Bunları yaptı. Bin pişman oluyor. Bipolar gibi borderline. Ben bunu nasıl yaptım? Allah benim noktam noktamı versin. Bu sefer bunun acısını çekiyor. Bin pişman oluyor. Bu pişmanlık da majör depresyon. Duygudan duyguya, duygu durum bozukluğu çünkü değişiyor. Sonra senden özür diliyor. Sonra <laughs> gene aynısı oluyor. Çok karışık. Böyle. Böyle işte. Çok detaylı. Bu sadece 28 yaşlarında ağırlaştığında.